Merhaba, Çözüm Avukatlık YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere trafik kazalarında şikayetçi olma süreci, şikayet süresi, tazminatla ilişkisi, ifade süreci ve şikayet dilekçesi, hazırlama gibi pek çok konuda en güncel ve hukuki bilgileri aktaracağız. Yaralanmalı, maddi hasarlı ya da ölümlü trafik kazası mağduruysanız ya da bir yakınınızı kaybettiyseniz bu bilgiler sizin için oldukça önemli olabilir. Trafik kazalarında şikayetçi olma hakkı ve süresi nelerdir? Trafik kazalarında şikayetçi olmak isteyen kazazedeler veya hayatını kaybeden kişinin yakınları, faili öğrendikleri tarihten itibaren 6 ay içinde şikayet haklarını kullanmalıdır. Bu süre Türk Ceza Kanunu'nun 73. maddesinde açıkça belirtilmiştir. Eğer 6 ay içinde şikayet edilmezse, takibi şikayete bağlı suçlarda soruşturma ve dava açılmaz. Trafik kazası türleri nelerdir? Trafik kazaları genellikle 3 başlıkta incelenir. Yaralanmalı trafik kazası, ölümlü trafik kazası, maddi hasarlı trafik kazası. Şikayetçi olma durumu özellikle yaralanmalı ve ölümlü kazalarda önem kazanmaktadır. Yaralanmalı trafik kazasında şikayetçi olma süreci nasıldır? Yaralanmalı kazalarda şikayetçi olmanız Türk Ceza Kanunu 89. maddeye göre mümkündür. Bu maddeye göre taksirle yaralama suçları şikayete tabidir. Ayrıca bazı ağır yaralanmalarda ceza oranları artar. Örneğin yüzde sabit iz kalması, hayati tehlike yaratması, organ kaybı ve gebe kadının düşük yapması gibi durumlarda cezalar katlanır. Eğer şikayetçi olmazsanız soruşturma başlamaz ve deliller toplanamaz. Ölümlü trafik kazasında şikayetçi olma süreci nasıl ilerler? Ölümlü trafik kazaları şikayete tabi değildir. Yani savcılık doğrudan kamu davası açar. Fakat bu durumda da hayatını kaybeden kişinin yakınları kolluk kuvvetlerine giderek şikayetlerini dile getirebilir. Sanık genellikle Asliye Ceza Mahkemesi ya da ölü sayısına göre Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanır. Tazminat almak için şikayetçi olmak gerekli mi? Hayır, trafik kazasında tazminat almak için şikayetçi olmak zorunlu değildir. Sigorta şirketleri zaten kaza tespit tutanakları ve kusur oranına göre ödeme yapmaktadır. Ancak manevi tazminatlar için şikayet süreci etkili olabilir. Şikayetçi olmamak ne anlama gelir? Yaralanmalı kazalarda şikayetçi olmamak mağdurun kendi tercihidir. Ancak ifade sırasında şikayetçi değilim derseniz sonradan bu hakkı tekrar kullanamazsınız. Özellikle kaza sonrası kendi imkanlarınızla hastaneye gittiyseniz ve resmi kayıt oluşmadıysa şikayetçi olmanız delil toplamak açısından önemlidir. Trafik kazasında sonradan şikayetçi olunabilir mi? Şikayet hakkı, mağdurun faile ve suça ilişkin bilgiyi öğrendiği tarihten itibaren 6 ay süreyle geçerlidir.
Şikayet, sözlü olarak kolluk kuvvetlerine yapılabileceği gibi yazılı bir dilekçeyle de başlatılabilir. Bu noktada bir trafik kazası avukatından destek almak, dilekçenizin hukuki açıdan doğru ve etkili olmasını sağlar. Dilekçede mutlaka şu bilgiler yer almalıdır: Mağdurun adı, soyadı, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, adresi, varsa avukat bilgisi, şüphelinin kimlik bilgileri, kaza tarihi, yeri, saati, kazanın nasıl gerçekleştiği ve yaralanmanın boyutu, trafik kazası sonrası. İfade verme süreci nasıl işler? Kaza sonrası ifade verirken dikkatli olun. Tedavi süreciniz devam ediyorsa ya da olayın etkisi altındaysanız hemen ifade vermeyin. Önce bir trafik kazası avukatı ile görüşmeniz süreci lehinize çevirebilir. İfade türleri ise 3 ana başlık altında toplanır bunlar: Mağdur, şikayetçi ifade tutanağı, şüpheli ifade tutanağı, tanık ifade tutanağı olarak sıralabilir. Eğer bir trafik kazasına karıştıysanız ya da bir yakınınız bu süreçte mağdur olduysa, süreci başından itibaren doğru yönetmeniz çok önemlidir. Çözüm Avukatlık olarak trafik kazalarında hukuki sürecinizi profesyonelce takip ediyor, hak kaybı yaşamadan süreci tamamlamanıza yardımcı oluyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.